Ve çok değerli, çok kıymetli misafirlerimiz. AK Parti 7. Olağan Kütahya İl Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Havasını, suyunu nakşetsen vatanımı, yurdumu.
Yeter hadi.
Benim için her şeyi yapar mısın Rıza?
Evet. Evet, lütfen.
Gönül isterdi ki şu güzel salonda daha coşkulu, tribünlerin tıka basa dolduğu, sloganlarla buraların inlediği zamanları çok gördük. Aynısını yaşamak isterdik. Ancak pandemi şartları buna müsaade etmedi. Ama yine de bu katılım için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, öncelikle burada Genel Başkan Yardımcımız var. Kıymetli tabii hem hemşehrimiz hem İzmir Milletvekilimiz. Ona biz buradan bir geçmiş olsun dilekleri iletmek istiyoruz. Sizin de adınıza iletiyorum bunu. Çünkü İzmir'imiz, kıymetlimiz bir deprem atlattı tabii ki, biliyoruz. 114 vatandaşımız orada maalesef vefat etti. Onlara biz Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı kardeşlerimize de şifalar diliyoruz. Çok geçmiş olsun başkanım. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın, yaşatmasın. Bizler de biliyorsunuz çok bu acıyı 50 sene önce yaşamıştık. Sonrasında da memleketimizin birçok noktasında depremler oldu. Gerçekten bundan sonraki süreçte bu depremlerdeki hayatların kaybolmaması için, acılar yaşanmaması için tüm tedbirleri almamız gerektiğini buradan hatırlatmak istiyorum. Bizler de gerekli şekilde yetkilerimiz olduğu müddetçe bunun için uğraşacağız inşallah. Kıymetli katılımcılar, hepimizin malumudur ki milletin iktidara gelişinin 18. yılını geçtiğimiz günlerde kutladık. Bunu çok önemsiyoruz ve milletin iktidara gelişi şeklinde adlandırıyoruz. Artık Cumhurbaşkanımızın geçen kongre konuşmasında yaptığı gibi milletin kaderiyle AK Parti'nin kaderi bir olmuştur.
Bunda hiç kimsenin şüphesi yoktur. 18 yıl önce biz iktidara gelene kadar yaşananları sanırım burada tekrar tekrar anlatmak çok da uygun olmayacaktır. Ama ben şuradaki gençlerimizi özellikle tebrik etmek istiyorum. Bizler o yoksulluk yıllarını, zor geçen yılları bizzat yaşadık. Ben 12 Eylül dönemlerini çok iyi hatırlıyorum. O dönem yaşananları, sonrasında yaşanan ekonomik sıkıntıları, babamızın bizim kuyruklara koyup kendisinin işe gitmesini, sonra bizim kuyruğun vakti geldiği zaman bizim yanımıza gelmesini, biz bunları çok yaşadık. Her gün bir olay olurdu, benim amcam da bu olaylarda yaralanmıştı. Hayatımızın bir garantisi yoktu. Biz bunları yaşadık ve bugünlerin kıymetini yaşadığımız için bilincimizle, aklımızla bugünleri korumak refleksimizden geliyor doğal olarak. Ama sizler gençler, bunları biz anlattık. Belki internetten izlediniz, yaşamadınız. Ona rağmen şu salonda olmanız, bu davanın önünde koşmanız o kadar önemli ki Allah sizden razı olsun. 18 Eyvallah gençler. 18 yıl önce arkadaşlar IMF kapılarında sıra beklediğimizi, kendine özgüvensiz bir şekilde savunma sanayisinde dışa bağlı olduğumuz zamanları unutmadık. Şu günlerde içeride dışarıda destanlar yazıyorsak gerçekten Cumhurbaşkanımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Artık kendisini tüm büyük güçler arasında kendini gösteren, bunu onurla, gururla dile getiren, milli savunma sanayisindeki İHA'larla, SİHA'larla hakikaten destanlar yazan Türkiye, görüyorsunuz ki milletler arasında güzide bir yere sahip olmuştur. Azerbaycan'ın 30 yıldır süren Karabağ işgalinin sona ermesi, bu basit bir olay değildir arkadaşlar. Burada Türkiye'nin rolünü hep beraberce izledik biz. Yine aynı şekilde Suriye'deki rolümüzü unutmayalım. Aynı şekilde Doğu Akdeniz'deki şu an yaptığımız çalışmalar inşallah yakında semeresini de verecekler, vermeye başladılar. Hepimizin ilerideki refahı ve mutluluğu için, torunlarımızın geleceği için, daha sonraki kuşakların rahatı ve güveni için olacak. Geçtiğimiz günlerde 405 milyar metreküp doğalgazın rezerviyle mutlu olmuştuk. İnşallah bu yıl sonuna kadar ve sonrasında da bu sürprizlerin ve müjdelerin devam edeceğine inancımız tamdır.
Yine Cumhurbaşkanımızın her konuşmasında dile getirdiği gibi güçlü sağlık teşkilatından köprülere, göletlere, havalimanlarına, millileşmeye, yerli otomobilden diğer tüm hizmetlere kadar ard arda eklediğinizde insanlara belki artık normal ve rutin gelmeye başladı bunlar ama 18 yıl öncesini şurada resmetsek, bir de bugünü göstersek ne kadar gururlanmamız gerektiğini daha iyi anlayacağız diye düşünüyorum.
Abi yok diyor. Bak tepede avaz var ha. Geçiyor. Avaz gönderiyor. Gördü gördü. Ya ledlere tepede avaz verdi.
Tabii önümüzde çok büyük bir hedef var, 2023.
Ledlere verdi. Ledlere ya.
İnşallah biz bu yükselişin, bu şahlanışın devam etmesini istiyorsak 2023'e çok hızlı ve güçlü bir şekilde hazırlanmak zorundayız.
Ledlere ya. Ledlere verdi. Tamam geçiyorum. Tamam tamam.
Kıymetli Hazirun, dava arkadaşlarım, hiçbirimizin mazeret gösterecek hali yoktur.
Bakıyorlar şimdi.
Bu devlet bu noktaya geldiyse daha ilerilere çıkacaktır.
Bak hala tepede avaz var ya.
İlk 10 değil, birinci olacaktır inşallah.
Ya hala var ya. Adam geçiyor tepede. Hadi abi geçiyorum.
15 Temmuz'da çelme takmaya kalktılar. Şükürler olsun ki milletimizin basireti, Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle bu vesayet zincirlerini kırdık 15 Temmuz'da.
Hala yok diyor.
10 Temmuz'da Ayasofya'nın zincirlerini kırdık.
Allah Allah.
İnşallah çok yakında da Mescid-i Aksa'nın zincirlerini kıracağız.
Bak hala yok diyor bana. Ya
Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın.
yok diyor.
Bizim buna inancımız tamdır ve reisimizin sonuna kadar arkasındayız inşallah.
Bir dakika. Tamam. Tamam oldu şimdi.
Tabii bunlar Türkiye'de olurken Kütahya bunlardan geri kalmadı.
Evet, verdi. Şimdi out yazıyor.
18 yıllık iktidar boyunca Kütahya'mız da yaklaşık 18 milyar liralık yatırıma bir şekilde sahip oldu.
Ya şeyden verdi. Hani biz out yazıyor ya, o hata var.
Bunu hep beraber hissettik. O zamanlar şikayet ettiğimiz birçok konu şu an artık bizim için alışılmış hale geldi.
Abi hani ana vatanda verdiğinde biz out yazıyordu ya.
Hatta çok ilginç bir muhalefet izliyoruz.
Heh, o gözüküyor.
Yapılmayana değil, yapılana muhalefet ediliyor. Ne güzel ve ne mutlu. Ne kadar büyük yapmışsınız, ne kadar büyük yapmışsınız deyip, ne kadar güzel yapmışsınız ama deyip başlayan cümleler bizleri onurlandırıyor, ben size söyleyeyim. Bizler 3-5 sonrasını, sene sonrasını değil, 100 yıl sonrasını hedefliyoruz. Yapılan bu güzel binalar, bu kamu kuruluşları, o büyük okullar hepsi biraz önce bahsettiğimiz depreme karşı bir tedbir, hem de 100 yıllık ihtiyacımızı karşılayacak şeyler.
Tamam, tamam abi.
Bunları kalkıp eleştirmek yerine bence teşekkür etmek lazım. Bunu onlara buradan hatırlatmak istiyorum.
Sen Neler neler başardım.
Temizlik, maske, mesafe ve diğer tüm kurallara azami riayetle yerine getiriyoruz. Dünyanın tamamıyla birlikte ülkemizi de önümüze çıkartılan tüm engellere rağmen hedeflerine ulaştırdık. Demokrasi ve kalkınma mücadelemizin önünde set kuramayacaklarını görenler son 7 yıldır ellerindeki tüm kozları